Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi Superhot'ın yeni bir oyunu oynuyoruz. Evet, Mind Control Delete galiba. Oha, direkt yumrukla başladık. Bu arada direkt başlıyor oyun, hiç ayar falan da yok. Bam, direkt kafa göz kırmalı. Bunu daha önce normalini çekmiştim Superhot diye. Şimdi yenisi çıkmış. Onu oynayacağız bakalım. Şurada silah gördüm. Allah. Oğlum ödüm patladı. Silah al diyor. Ver silah. Tak. Hop. Yeniden doldur abi. Geliyor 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 geliyor. Bak şimdi. Bam. Tak. İşte bu. Kısa bir tutorial gibi bir şeydi herhalde bu. <clears throat> Bakalım. Ne oluyor lan? Of, silah fırlatalım. Tak. Ver baba bana bunu. Tak. Tak. Vur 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 vur. Allah. Allah. Tamam, sıkıntı yok. Hayda, mermi bitti. Mermi bitti. Şurada bir şey var mı? Allah bunu. Allah bunu. Allah bunu. Allah bunu. Allah, saçmalar geliyor. Kaçtım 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 kaçtım. Saçmalardan kaçtım. Bir tane daha saçmalar geliyor. Ondan da kaçtık. Ver şunu, ver. Nerede o? Ver şunu. Allah bunu da. Ver şunu. Allah bunu da. <laughs> Ver şunu. <laughs> Allah bunu, adamın kafasına kaç tane şişe patlattık. Uy, öldü. Tabii 4 tane şişe patlatınca. Bak bak, yeni özellikler falan gelmiş. Allah bunu. Oğlum. Aa, karşı koyuyor bir de. Aa, ayağına vurayım. <laughs> Ayağına vurayım. <laughs> Ayağına vurdum, sonra kafasına. Şş, bana bak, silahla sıkma. Yararım kafanı. Bana bak. Ne lan elinde? Oy! Al bunu. Dur dur, alacağım silahı, bekle. Hop. Ver şimdi silahı bana. Allah, olmadı. Buradan geçiyor mu mermi? Geçmiyormuş. Öğrenmiş olduk. Of, çok güzel vurduk ha. Bu tarz tadımlık oyunlara devam edeceğiz arkadaşlar. Arada böyle değişiklikler güzel oluyor. Allah, çok büyük sıçtık. Of of of, neler oluyor şu anda? Aralarından geçiyorum. Of of abi, çok güzel. Bak bak, mermilere sıyıra sıyıra var ya. Lan yeter, mermi bitmiyor mu senin?
Allah. Oğlum gel lan buraya. Ya senin nasıl mermin bitmiyor abi, bu ne? <laughs> Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Allah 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 Allah. Lan nasıl ya? Yaklaşmıştım tam. Hızlı hızlı gideceğim şimdi. Daha hızlıyız, daha hızlıyız. Geldim. Geldim. Vuracağım. Hadi artık. Vurdum. Abi saymadım cidden. Saylanmaz ama bu. Bu saylanmaz. Ne oldu lan? Gel bakayım buraya. Allah. Al bunu. Al bunu da. Tak. Kafana bir tane. Bu kadar. Biraz denedik denedik ama sonunda başardık. Neredeyim lan ben? Kanka dur. Ver şunu. Uf, çok güzel. Tak. Sıyırdı. Punch. Boksör. Hadi bakalım. Tak. Ver şunu. Gel buraya gel. Oradan mermi geçmiyor. Gel. Gel lan. Bıçak vs sopa. Gel bakalım. Tak. Geber lan. Allah! Ödüm patladı. Gerizekalı ne yapıyorsun? Hop. Vuramadık. Bıçak nerede bıçak? Bıçak nerede lan? Aa, bıçak yok. Dart atarım lan sana. <laughs> Adamı dartladım. Kankam tut. Kafana dart. Allah sıyırdık. Oğlum yavaş lan. Pompalı ne? Sen nereye koşuyorsun ki? Al bunu kafana dart. Ver ver ver. Bana bıçağımı ver. Oy, tam kafaya. Çok güzel. Aha. Neredeyiz lan?
Al lan bunu. Balık atarım kafana. Al bakayım. Hop. Kilo son lira abiciğim. Tak. Mükemmel. Aha. Gel lan. Senin bıçağın varsa benim de yumruklarım var lan. Al bakayım. Ver şunu bana. Bu öldü zaten. Gel buraya gel. Kır şu camı. Ellemeyeceğim, kır. Hop. Kanka camı kırsana. Salak lan bu. Gerçek bir salak. Git lan buradan. Allah. Hop. Allah. <laughs> Oğlum çok korkunç. Tık. Hop. <laughs> Attım kaçtım. Ne oldu lan? Al kafana dosya atarım. Al kafana pergel, kalem bir şeyler. <laughs> Kalemle öldürdüm herifi şöyle çat diye. Ne oluyor lan? Gelin lan buraya. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağdan geliyor. Tak tak tak. Oy, çok güzel aldık. Ver silahı. Ver silahı, ver ver ver. Tak. O. Bam. Uf abi çatlara bak. Çok iyi. Ne oluyor lan? Biri mi sıktı görmedim. Boom, öyle vurulmaz, böyle vurulur oğlum. Önce arkadakini alacağım. Tak, sonra bunu alırız. İşte bu. Kardeşim bana bu silahı ver. Dur. Hop. Oh, mermi yok. Al şu silahı. <laughs> Kankam. Tut şu boruyu. <laughs> Dur ben şu silahı alayım. Heh, geldim. Selamlar abicim. <laughs> Çıkın lan karşıma. Neredesiniz lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Şşş. Bu ne lan?
Oğlum o niye duruyordu orada? Allah Allah. Aa son. Bitti mi? Bitti abi, bu kadarmış. Evet, oyun bitti sandım ama bitmiyormuş. <laughs> Galiba. Devam ediyor. Dur bakayım. Böyle farklı farklı görevler var galiba. Gel lan bunu. Al lan bunu da. Dur bakayım biraz daha oynayalım ya. Sardı. Aha pompalı. Ver baba pompalıyı. Çat. Oy. Bam. Çık lan buradan. Superhot. Aa, bunlar yavaş yavaş bitiyor galiba. Dur bakayım ne olacak bitirince. Bam. Gel buraya gel. Tak. Aa. Al bunu kafana. Ver bunu. Çat. İşte bu. Mükemmel. Biraz daha ilerledik. Sonunda ne olacak acaba? Kardeşim ver bana silahı. Çat. Al bunu bakayım. Sen de al bunu. Sen de al bunu. Aa, vuramadım. Ver şunu ver. Bir şey ver. Allah, adam geliyor, adam geliyor. Dur dur dur. Al bunu. Ver şu silahı. Tak. Mükemmel. Superhot. Kes lan. Ver şunu bana. Al bakayım bunu. Ver şunu bana. Al bunu. Balık ver balık. Balık fırlatacağım. Allah'ım balık. Vah. Balık atarım oğlum size. Aha hala varmış lan. Katana ile geldi manyağa bak. Ver lan katanayı. <laughs> Ödüm patladı. Oy. Oy ne oldu? Ne oldu lan? Hepsi öldü. Oğlum ödüm patladı. Arkamdan geldi herif.
Gel lan buraya. Bam. Çat. Gel. Allah. Çok güzel. Tık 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 tık. Yarısına geldik, hadi bakalım. Yalnız arkamızda sıkıntı. Önce bu. Sonra bu. Sonra bu. Allah! Allah! Canım gitti. <laughs> Gel lan buraya. Ne oldu, mermi mi bitti? Koçum. Al bunu. İşte bu. Aha, sonuna geldik galiba. Ne oluyor lan? Gidiyorum. Çok fazla ses var. Kimse yok diyor. Allah. Niye yok lan? Zaten kazandım mı? Evet, demin buradan geçmiştik. Ne oldu şimdi? Çok fazla müzik var. Ben korkmaya başladım ya bu oyun. Hatırla mı? Neyi hatırlayayım lan? Aa, burada birine oturuyordu. Onunla ilgili bir şey var galiba. Ne oluyor lan? Ne bunun olayı lan?
Super hot, super hot, super hot.
Dur bakayım, devam ediyor mu? Şimdi bir the end oldu. Oo, her şeyi yaptık. Bu da mı fake şimdi, ne oldu? Geç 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 geç, hızlı hızlı hadi. Dur bakayım, devam edecek mi? Oo, heal, oo, hackler hackler.
Ha, bu tarz devam edebiliyoruz buradan. Şöyle alıp o zaman son bölümümüz olsun bu da. Hop. Tak. Mermi mi yok? O zaman bıçaklar konuşur ha. Ne diyorsun? Lan herif bıçağı da kırdı. Lan sen kimsin? Allah canım gitti. Köpek. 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 İşte bu. Neyse bu da son bölümümüz olsun arkadaşlar. Aa, hileler falan yapabiliyoruz böyle. Heal ek olsun. Canımızı iyileştirelim. <laughs> Ver lan bunu. Al bakayım. Şu silah ver. Tak. Tak. Gelin lan. Gelin oğlum. Gel lan. Tak. Lan gelme lan. Lan oğlum. Al bunu. Gel lan buraya. Gel vese lan. Tamam neyse. <laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz tadımlık oyunlar devam edecek. Beğenseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.